Evet, zombi savaşçıları 1. Hayır, kaçın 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 kaçın. Savaşmı istiyorsun? Kamon. Hadi gelin bakayım, gelin gelin. Gelin. Savaşmı istiyorsun? Kamon. Geberin geberin geberin. Uh-oh. Kaç. <laughs> Bir tanesini vuruyorsun, hepsi geliyor ya. Tamam abi, tamam, gelme gelme. Gelme gelme. Siz mi istediniz? Alın. Siz istediniz. Bekleyin. 3 iksiri. Siz istediniz. Ben istemedim bunu. Vay. Ölün! Savaşmı istiyorum? Kamon. Bir tanecik kalmış. Çat çat. Oha, 3 vuruşta mı alındı? Çok az. Arkadaşlarım yeni heykeller yapmış be. Daha yeni görüyorum.